5 kırmızı ışık veriliyor Bakü'de, bakalım. Pole pozisyonunda Turtle, arkasında iki Mercedes, nasıl başlayacak yarış ve başladı yarış. Yarış başladı, bakalım nasıl bir kalkış gerçekleştirecekler. Evet, 5 kırmızı ışık verildi ve başladı. 5 kırmızı ışık veriliyor şimdi. 5 kırmızı ışık veriliyor şimdi. Ekin bakalım geçişi çok rahat bir şekilde tamamlıyor Ekin. Turtle bakalım nasıl bir atak planlıyor. Düzlüğün sonuna yavaş yavaş geldik. Turtle sağdan bindirdi. Bakalım Turtle, evet içeride kalıyor. Durmaz dışarıda. Turtle içeride. Durmaz daha iyi kapattı arayı Turtle. Kendi şeylerini ekonomik kullanmak istiyor bu arada da. Turtle inanılmaz bir çizgi tutturup Durmaz'ı burada geç. Ama daha sonrasında şu an Mercedes inanılmaz, arkasında bir kayma var, düzeltebildi mi aracı? Evet, düzeltti gibi ve şu anda Durmaz'ın önünde. Bakalım buradaki, evet çizgi tutturma. Evet, Durmaz'ın inanılmaz bir hata var bu arada. İnanılmaz geçti şu anda Squidward'ı. Turtle yerini korumaya çalışıyor bu arada. Can, iki Mercedes çarpışıyor birbirleriyle. İnanılmaz bir durum. İki Mercedes çarpışıyor ve Ferrari'lere yarıyor. Güney'e şimdi içeriden de inanılmaz Güney. Güney duvara çarptı. Bakalım Ekin Ufuk'un atağına nasıl cevap verecek? Ufuk çok tehlikeli havuzlarda yüzüyor şu anda. Bakalım Ekin geride kabul.